Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Mevsim geçişleri sebebiyle bir soğuk algınlığı yaşıyorum. Bu yüzden salı günü, her hafta salı günü yayınladığım videoyu yayınlayamadım. Aslında halihazırda atlatabilmiş değilim ama yayıncılık böyle bir şey. Siz ölmediğiniz sürece ya da cezaevinde olmadığınız sürece yazmanız, ekrana çıkıp konuşmanız gerekiyor. Gündemde konuşulması, not düşülmesi gereken şeyler var. Bunları size aktarma amacındayım. Birkaç başlık var size sunacağım. Birkaç konuda yorumlarımı aktaracağım. Dikkatinize sunmak istediğim bazı başlıklar var. Dediğim gibi sesten dolayı bir tuhaflık varsa da şimdiden söyleyeyim, affola diyelim. Şimdi gündemde Gazze meselesine dair söyleyeceğim şeyler var ama dikkatinize sunmak istediğim, biraz da tarihe not düşmek istediğim birkaç başlık var. Bunlardan bir tanesi gazeteci meslektaşlarımızın başına gelenler. Son birkaç gündür maalesef, yani her zaman olduğu gibi yine gazeteciler hedefte. Yine gazeteciler hapislerde, yine gazeteciler hedef haline getiriliyor. 79 yaşındaki Nazlı Ilıcak yine tutuklandı. Yine diyorum çünkü hayatı boyunca zaten mahkemeler, yargılamalar bu tip süreçlerin muhatabıydı. Uzun süre hapis yattı ilerleyen yaşına rağmen ve bir süredir tahliye olduktan sonra elini ayağını çekti ve artık tabiri caizse inzivadaydı. Ama 2 yıl önce yazdığı bir yazı iddiasıyla tekrar tutuklandı. Onun detaylarına geleceğim ama Mehmet Kamış benim 30 yıllık arkadaşım, dostum, meslektaşım. Gerçekten hani herkesin keşke o tutanakları okuma imkanı olsa. Kronos'ta haberi var, Bolt'ta var, TR24'te var. İnternette de özetleriyle birlikte yer aldı. Ben okudum. 5 sayfalık bir tutuklama tutanağı var, duruşma tutanağı var. Gerçekten çok ibreti alem, hani bana kalırsa Türkiye'nin tarihinde yer alması gereken, müzede olması gereken bir evrak. Neden? Çünkü Mehmet Kamış gibi bir gazeteci, yani bütün hayatı boyunca gazetecilik yapmış ve fotoğrafa düşkünlüğüyle de bilinen, her zaman fotoğraf makinesi omzunda, ben tam 32 yıldır tanırım. Beraber çok seyahate çıktım, çok fotoğraf çekmeye gittim, çok haber yaptım. Yöneticiliğimi de yaptı. Hani gazetecilik dışında hiçbir motivasyon olmadığına şahidim. Ve böyle bir isim 7 yıldır Çeşme'de yaşıyormuş ve Çeşme'de yaşarken, ben nerede yaşadığını bilmiyordum. Çeşme'de yaşıyormuş ve Çeşme'de yaşarken yakalandı. Mahkemeye çıkartıldı. Mahkeme tutanağını okudum. Şimdi suçlamaya bakıyorsunuz. Ya meclisi ortadan kaldırma, suçlamalara bakın. Görevini yapmayı engelleme. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni ortadan kaldırma, görevini yapmasını engelleme, anayasal düzeni ortadan kaldırma. Yani böyle çok ağır suçlamalar. Hani benim bildiğim Mehmet Kamış, yani <laughs> ya bırakın böyle şeyleri, rüyasında bile görmeyecek bir adam. Şimdi böyle bir şey ve o kadar absürt bir yargılama ki. Şimdi bunlarla suçlanıyor. Tabii şimdi bir suçlama böyleyse diyorsunuz ki herhalde savcının elinde, mahkemenin elinde esaslı deliller vardır diyorsun. Çünkü böyle yani meclisi ortadan kaldırma, anayasayı düzeni ortadan kaldırma, hükümeti devirme. Müebbetlik suçlar. Sonuçta müebbet isteniyor.
Ya bakıyorsunuz, bir, bu iddianame bozuldu. Yargıtay'dan döndü zaten. Daha önce Ahmet Altan, Nazlı Ilıcak, Fevzi Yazıcı, Yakup Şimşek ki hiçbiri cezaevinde olmamalıydı bu meslektaşların. Yargılandılar, müebbet hapis aldılar. Yargıtay bu kararı bozdu. Yani Mehmet Kamış da o davada sanıktı. Dolayısıyla bozulan bir iddianame sebebiyle tekrar aynı suçlamayla geri gönderiliyor. Ya bir kere buradan tutuklama yapılmaması gerekirdi. İkincisi şu. Ya bu iddianamede şu an tutuklu sanık yok. Yani bu iddianame kapsamında. Çünkü herkes cezasını yattı çıktı. Ve maalesef Polis Akademisi üyesi Şükrü Tuğrul Özşengül vardı. Ben hiç tanışmadım ama medyadan gördüğüm, bildiğim bir figürdü. Çok renkli, çok sempatik bir isimdi. Allah rahmet eylesin. Tedavi edilmediği için Silivri'de hayatını kaybetti. Bu dönemin mazlumlarından birisi de oydu. İşte bu mahkemede ya Yargıtay'ın bozma kararı ortada. Hak ihlalleri ortada. Davadaki her suçlama düşmüş ama Mehmet Kamış bunlarla suçlanıyor. Ben de merakla o 5 sayfalık tutanağı okudum. Acaba hakim savcı ne suçlamış, ne vermiş diye. Ya şunu tanıyor musun? İşte Ahmet Altan'ı tanıyor musun? Nazlı Ilıcak'ı tanıyor musun? Ekrem Dumanlı'yı tanıyor musun? İşte kim var? Tuncay Öpçin'i tanıyor musun? Böyle isimler. Bu sorular kadar absürt soru olamaz. Çünkü bunlar meslektaş, aynı kurumda ya da başka kurumlarda çalışmış gazetecilerin birbirini tanımasından daha doğal ne olabilir? Başka bir suçlama yok. Yani diyor ki işte şunu niye tanıyorsun? Tanıyorsun, meslektaşın, aynı kurumda çalışmışsın ya da medyada tanırsın. Bu kadar. Kaçma şüphesiydi. Ya Mehmet Kamış diyor ki ya ben 7 yıldır yüzme mesafesindeyim. Hani Çeşme'deyim ve karşıda Yunan adaları var. Hani istesem yüzme mesafesinde olan bir yer, istesem çıkar giderim. Sakız Adası hemen karşı taraf çünkü Çeşme'nin hemen karşısı. Gerçekten de yüzme mesafesi. Hani istesem giderdim ama ben gitmedim. Ve bu ülkeye ümidimi kaybetmedim diyordu ki öyle olduğunu biliyoruz zaten. Bu umudunu hiç kaybetmediği için zaten Türkiye'den çıkmamış bunca senedir. Hatta oğluna mahkeme evraklarında var, oğluna vasiyet ediyor. Yani nerede üniversite okursan oku ama çocuklarını bu ülkede büyüt, torunları bu ülkede büyüsün. Bu şekilde de ülkeyi seven bir isim ve tutuklandı kaçma şüphesiyle. Yani kaçma şüphesi olsa, kaçma niyeti olan bir insan zaten yıllardır kaçardı. Böyle bir şey de olmadığı halde ortada. Ya bir kere suçlama çok absürt, yargılama çok absürt. Yani okun, 5 sayfalık tutanağı okuyun. Gerçekten ya bu mahkemeyle bir insan tutuklanır mı diye sorarsınız. Hiçbir tutuklama gerekçesi yok. Ortada hiçbir delil yok. Tek suçlama yazarlık ve Zaman Gazetesi'nde yazmak, yönetici olmak. Ya gazetecilik suç değil. Zaman Gazetesi bir gazete, meşru, legal ve son derece etik değerlere bağlı bir gazete. Ve burada yazdığı için, burada yöneticilik yaptığı için suçlanıyorsunuz. Hani burada şu parantezi açayım. Benim videolarımı izleyenler, yazılarımı okuyanlar biliyor ki ben Bu FETÖ saçmalığına tümden red diyorum. Tümden hani amiyane tabirle ne FETÖ'sü ulan diyorum. Yani saçmalamayın, ne FETÖ'sü. Çünkü bunu tartışacak bir tarafı yok. Ya bu kadar saçma sapan bir suçlama tamamen politik bir kurguyla insanların soykırıma tabi tutulmasına oturup izah edecek bir şey de yok. Benimle ilgili de açılmış onlarca dava var ve bu davalar o kadar absürt ki. Yani oturup savunma yazmak ayıptır yani. Buna savunma bile yazılmaz. Ama tarihe not düşme adına suçlamalara cevap veriyoruz. Vermek zorundayız. Çünkü bu yüzsüzlüklerini, bu haksızlıkları tarihe not düşmek gerekiyor. Ben de bu videoyla aslında onu yapıyorum. Yani o Mehmet Kamış'a soran soruları bir okuyun. Hukuk fakültesinde öğrencilere gösterin. Bu mahkemeden tutuklama çıktı deyin. Size nasıl yani derler. Ya şimdi hem ağır suçlamalarda bulunuyorsunuz ama elinizde hiçbir delil yok, hiçbir suçlama yok. Sadece onu niye tanıyorsun, bunu niye tanıyorsun? Yani insanlar mesai arkadaşı tabii ki tanıyacak. Yani bir de mahkeme etkin pişmanlık ya da işte itirafçı ol baskısı yapıyor. Yani neyin itirafçısı olayım diyor Mehmet Kamış. Yani yazı yazdığım için mi özür dileyeceğim? Gerçekten ibret-i alem ve maalesef Nazlı Ilıcak hemen arkasından da Nazlı Ilıcak geldi. Nazlı Ilıcak ki zaten ayrıca bir skandal. Çünkü ya bir kere Nazlı Ilıcak gibi 79 yaşında bir kadın. Yani 79 yaşında yaşı oldukça ilerlemiş. Zaten meslekten elini ayağını çekmiş. Bu kadın 2016'da yazdığı bir yazı sebebiyle 2 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılıyor ki ibret-i alem bir durum. Neden? Çünkü 2016'da yazdığı yazının kaynağı Hanefi Avcı'nın bir şikayeti. Orhan Kapıcı isimli bir Cumhuriyet Savcısı şikayetin üzerinde geçiyor. Bakın Nazlı Ilıcak'ın yaptığı Hanefi Avcı'nın şikayetini haberleştirmek. Şimdi Orhan Kapıcı isimli savcı alınıyor bundan, hakaret diyor. Dava açılıyor, yargılama yapılıyor ve hapis cezası veriliyor. Ya iyi de şikayet yapan Hanefi Avcı, onunla ilgili bir dava açtınız mı? Yok. Olsaydı duyulurdu bunca zamandır. Gazeteciye haberleştirdiği için dava açılıyor ve hakaret suçundan ceza alıyor. Şimdi bahsettiğiniz için Nazlı Ilıcak. Bütün ömrü hayatı darbelerle, bürokratik elitle, vesayetle mücadeleyle geçmiş bir kadın. Ben de beraber Bugün Gazetesi'nde çalıştım. Tanımaktan keyif aldığım isimlerden birisi. Gerçekten gazetecilik heyecanı, yazma isteği çok güçlü birisi. Meslektaşlara gerçekten örnek olacak bir enerjisi var. Ya 79 yaşındaki kadın aldılar, yine cezaevine koydular. Hem Mehmet Kamış'ın tutuklanmasında hem Nazlı Ilıcak'ın tekrar cezaevine konmasında medya 3 maymun oynuyor. Neden? Çünkü onların mahallesinden değil. Aynı gerekçeyle Barış Pehlivan tutuklandığında ayağa kaldırdılar ortalığı. Niye? Çünkü onlar kendi mahallelerinden, kendi insanlar. Eğer kendi mahallelerinden değilse onlara göre kanları helal. Yani bırakın cezaevine atmayı, cezaevinde öldürürse umurlarında olmuyor. İşte bu da Türk medyasının ikiyüzlülüğü, ahlaksızlığı, seviyesizliği de bir başka örneği. Hatta bir kısmı iyi ki cezaevine girdi, hiç çıkmamalıydı falan modunda devam ediyor. Ya 79 yaşında bir kadından bahsediyoruz. Yani yaşı çok önemli değil, ayrı bir konu ama Cezaevi çocukların, yaşlıların hiç olmaması gereken bir yer. Acı olan ne biliyor musunuz? Acı olan da en çok şey de meslektaşların sahip çıkmaması. Yani Nazlı Ilıcak'ın cezaevine girmesi, Mehmet Kamış'ın cezaevine girmesi. Ha bir de Mehmet Kamış meselesinde şunu da söyleyeyim. Yani bugün Yeni Şafak'ta, Sabah'ta, Kanal 7'de, orada burada bir sürü insan tanıyorum. Bunlar yıllarca Mehmet abi, Mehmet abi diye peşinden koşuyorlardı. Çünkü Mehmet Kamış Zaman Gazetesi'nde yayın yönetmen yardımcısı. Hepsi Mehmet abiden çok şey görmüştür. Çok şey destek almışlardır. Meslekten çok şey öğrenmişlerdir. Ama bugün onlara bakıyorum, hepsi saçma sapan FETÖ senaryoları yazıyorlar. Ya 2015'e 2016'ya kadar neler yazdığınızı, neler yaptığınızı hepimiz daha biliyoruz. Yani bu kadar da ahlaksız olmamak lazım. Dünyada gelebileceğiniz en üst makama gelseniz ne olacak? Yani sonuçta işte geçen hafta Henry Kissinger hayatını kaybetti. 100 yaşında kaybetti hayatını. 100 yıl yaşadı. Dünyanın en güçlü adamlarından biriydi. En zengin adamlarından biriydi. Ne oldu? Yani ne olacak? En fazla 100 yıl yaşadı. Yani siz de aynı şeyi yaşayacaksınız. Değer miydi? Evet, yani bu gerçekten Nazlı Ilıcak ve Mehmet Kamış konusunda medyanın, siyasetin samimiyetsizliği, duyarsızlığı, ikiyüzlülüğü gerçekten çok rahatsız edici. Siyaset deyince iki kişiye dikkat çekmek istedim. O da şu: birincisi Hüseyin Kocabıyık, AKP'de milletvekili. O bayağı bir tepki göstermiş. Aslında ondan beklemiyordum böyle bir tepkiyi. Ben Hüseyin Çelik'in tepkisini gördüm. Hüseyin Çelik yapabilir. Böyle bir şey şaşırtmadı beni. Tepkisi önemli. Nazlı Ilıcak'a en büyük vefasızlığı bir zamanlar onun arkasında saklanan milli görüşçüler göstermiştir. 79 yaşındaki Nazlı Ilıcak'ın yeniden cezaevine gönderilmesi zaten yerlerde sürünen adaleti yok etmiştir. Yazıktır, günahtır, ayıptır. Evet, yani Hüseyin Çelik'in bu çıkışı önemli. AKP'de maalesef sadece iki isim sesini çıkartabildi. Yani ne diyelim, artık şaşırtmıyor bizi. Çünkü Erdoğan rejiminde hep söyleriz, söylüyoruz. Bunlar Allah'tan değil Erdoğan'dan korkuyorlar. Yoksa böyle olmuş olsa Allah'tan korksalar bunları yapmazlardı diye düşünüyoruz. Evet, bu iki başlığı dikkatinize sunmak istedim ve diğer gündemlere geçeyim. Asıl gündemim İsrail-Gazze meselesi ama bir şeyin daha tekrar dikkatinize sunmak istiyorum. Günlerdir Fatih Terim fonu var. Biz de mecburen konuşuyoruz. Gazetecilerin işi sonuçta halkın konuştuğu konuyu gündemleştirmek, takip etmek. Ya bir konuya dikkatinizi çekin. Bakın Aralık ayı içerisindeyiz. Şurada bir hafta sonra 17 Aralık'ın yıl dönümü geliyor. Milyarlarca Türk lirası, milyarlarca dolarlık vurgun yapıldı. Halkın parası çalındı. Konuşulmuyor bunlar. Halkın parası yıllardır çalınıyor. Bunlar konuşulmuyor ama Arda Turan'ın, Emre Belözoğlu'nun, Fatih Terim'in paraları konuşuluyor. Ya gerçekten bu da izaha muhtaç bir durum. Yani Türk halkı kendi çalınan parasını değil de futbolcuların çalınan parasına üzülüyor, onları konuşuyor. Yani bunu da gerçekten açıklamakta zorlanıyorum. Ya sizin paranız çalınıyor yıllardır ve sizin paranızı çalanlar kendilerini alkışlatıyorlar. Bunu yapıyorsunuz, hem paranızı çaldırıyorsunuz hem de onları alkışlıyorsunuz. Öbür taraftan çıkıp Fatih Terim fonunda para kaptıran insanlara üzülenleri görüyorum. Gerçekten bunu açıklamakta zorlanıyorum. Ya Fatih Terim fonu, Fatih Terim'in o işin dışında bırakılması, Denizbank'ın Genel Müdürü Hakan Ateş'in o işin dışında bırakılması tam anlamıyla saray kurgusu. Yani saray kendine yakın isimleri tezgahın dışında bırakmış. O futbolcuların da parasını Denizbank'tan öderler. Merak etmeyin, onun faturası da vatandaşa kalacak. Ondan da emin olabilirsiniz. Banka zarar yazar geçer.
Hani ona çok fazla nefes tüketme ihtiyacı hissetmiyorum. Yani kendi çalınan paranıza üzülmüyorsanız yani oturup Arda Turanların, Emre Belözoğlu'ların parası üzerinden gündem konuşabilirsiniz. Açıkçası bunu da çok da yorumlamaya ihtiyaç hissetmiyorum. Yani yıllardır paranız çalıyor, buna itiraz etmiyorsunuz ya da bunu fark etmiyorsunuz. Ama çalınan paranızı onlar kadar konuşmadınız. Şimdi gelelim asıl gündeme. Günlerdir Türkiye'de sosyal medya üzerinden dönen bir konu var. İsrail'e ticaret. Şimdi İsrail'e ticaret yapmak yasak mı? Hayır. Haram değil, günah değil. Etik mi? O tartışılır. Bence etik değil. Neden? Özellikle de Gazze saldırısı esnasında. Ama asıl sorun ikiyüzlülük. Asıl ahlaksızlık diyeyim. Çünkü gerçekten ahlaksızlık. Bir taraftan Gazze Gazze diye goy goy yapıp hamaset nutukları atıp öbür taraftan tekmili birden hepsi İsrail'le ticaret yapıyor. En başta da Erdoğan ailesi. Hatta bu hiç kesilmedi. 2012'den bu yana, 2010'dan bu yana, Mavi Marmara'dan bu yana, işte One Minute hadisesinden bu yana Erdoğan ailesi Gazze ile ticaretini hiç kesmedi. Oğlunun gemileri orada vızır vızır yük taşıdı. Daha sonra gemicikleri gemi filosuna döndü, taşıdı. Binali Yıldırım'ın oğlunun gemileri taşıdı. AKP milletvekillerinin gemileri taşıdı, taşımaya devam ediyor. Hatta Gazze'de hastane bombalanırken, Şifa Hastanesi bombalanırken oralara malzeme taşıdılar. Şimdi bunu yaparlarken ekranlarda Gazze diye goy goy yaptılar. Televizyon ekranlarında konuştular. Meydanlarda Gazze Gazze diye coşturdular milleti, izleyenleri, ama öbür taraftan ceplerini doldurdular. Ve doldurmaya da devam ediyorlar. Bu iş ilginç bir hale geldi. Şöyle ki sosyal medyadaki bu söylem Erdoğan'ı fena halde rahatsız etmiş gözüküyor. Çünkü artık sadece Türk medyası değil, Arap medyasında da, uluslararası arenada da bu ikiyüzlülük, bu ahlaksızlık dikkat çekiyor. Ahlaksızlık diyorum çünkü gerçekten ahlaksızlık. Yani ekranlarda Gazze için gözyaşı döküp öbür taraftan Gazze'ye mühimmat götürmek, silah götürmek, patlayıcı götürmek. Yani bunu başka türlü izah etmek mümkün değil. Bakın TÜİK belgeleri şimdi ekrana getiriyorum. İsrail'e gönderilen silah, patlayıcı, barutlar var. İsrail'in askeri malzeme üretiminde kullandığı çelikler Türkiye'den gitme. Gönderen de bir MÜSİAD üyesi bir şirket. Metin Cihan günlerdir bunları açık kaynaklardan yazıyor. Şimdi öyle bir hale geldi ki artık konu saklanamaz. Konu üzeri örtülemez hale geldi. Çünkü kendi tabanından bile bir küçük küçük homurtular başladı. Ya hani o da öznesiz eleştiriler. Yani düşünün işte Aydın Ünal, eski metin yazarı Erdoğan'ın bir yazı yazmış. İşte kurtla yiyip çobanla ağlıyorlar gibi Erdoğan'a göndermeleri var ama Erdoğan'dan bahsedemiyor. Çünkü o biraz cesaret ister. İşte İsmail Kılıçarslan var yine havuz medyası yazarlarından. O da ya niye önleyemiyoruz İsrail'e mal göndermeyi, limanları niye kapatamıyoruz gibi bir eleştiri yapmış. Ama ortaya yapıyor eleştiri. Ya eleştirinin muhatabı saray. Saraya söyleyeceksiniz bunları ama söyleyemiyorlar. Çünkü Erdoğan'a itiraz etmek, ona eleştiride bulunmak herkesin harcı değil. Bunu yaparsanız sonunda hapise girmek var, sürgün olmak var, her şeyinizi kaybetmek var. O da herkesin yapabileceği bir şey değil. Ama konu artık meclis kürsüsünde. İşte Saadet Partisi lideri mecliste bunu ifade etti. Bu gemileri gönderiyorsunuz, orada bomba olarak yağıyor şeklinde. Birebir aynen bu cümle değil ama eleştiriler vardı. İşte oradan başka insanlar eleştiriyor. Yani bu eleştiriler Erdoğan ve cephesinde rahatsızlık oluşturmaya başladı. Çünkü artık bu saklanamayacak bir halde.
Yani çelik ihracatından tutun bombaya, mühimmata kadar her şey var. Ha, bu ara Erdoğan ailesinde bir şey de dikkatinizi çekeyim. Ya bugünlerde hani kendisiyle ilgili para verip İsrail'de aleyhine haber yaptırıyor ya Fahrettin Altun. Bunu daha önce Hakan Fidan yapmıştı 2010'larda. Böyle bir numara çekiyorlar. Şimdi bunu yaparken şimdi yeni bir tartışma başladı. Vay efendim işte Mossad Türkiye'de suikast yapacakmış. Biz bunlara gününü gösteririz türünden açıklamalar yapıyorlar. Valla bu konuda daha önce başka videolar yaptım. Türk istihbaratının yani birçok konuda iyi olmadığını biliyoruz ama özellikle karşı istihbarat konusunda iyi olmadığını söyleyebilirim. En azından bazı ülkelere karşı, mesela İran. İran istihbaratı Türkiye'de cirit atıyor. Düşünün, İsveç'te yaşayan Habib Çahay'dı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, önemli bir muhalif. İstanbul'a geldi. İran istihbaratına çalışan bir kadının tuzağına düştü. İstanbul'dan alındı, götürüldü. Bütün Türkiye'yi baştan başa geçti. Van'dan Türkiye sınırından çıktı, gitti. Götürdüler. Bunun gibi sayısız örnek var. Türkiye'de İran ajanlarının yaptığı operasyonlar. Kaldı ki İran ajanlarının Türkiye'deki en büyük operasyonu Selam Tevhid operasyonunda deşifre olmuştu. Onun gibi sayısız operasyon var. Bunlarda hiçbirinde MİT ortada yok. Başka ülkelerin de operasyonları var. Ruslar gelip İstanbul'da Çeçenleri infaz ediyor. Dünyanın bütün suç örgütleri İstanbul'u mesken tuttu. Pasaport alıp, vatandaşlık alıp Türkiye'ye yerleştiler. Bunların hiçbirinde MİT yok ama havuz medyasına ve iktidara göre Mossad böyle bir şeye kalkışırsa Türkiye'de işte Mossad bir şey yaparsa MİT hesabını soracakmış. Yani hamaset kokuyor açıklamalar bunlar. Realiteyle çok bir bağı olmadığını düşünüyorum. Şimdi şeye geri dönelim. Hakan Fidan eleştirilere karşı dedi ki ya biz İsrail'le olan ilişkilerimiz Filistin davasına zarar vermiyor dedi. CHP milletvekili Mahmut Tanal bir soru önergesi verdi ve meclise taşıdı konuyu. Hakan Fidan da çok kısa bir cevap verdi ve dediği şey şu: ilişkilerimiz hiçbir zaman Filistin davasına zarar vermiyor. Bu çok büyük bir özgüven de gösteriyor. Ne gibi? Ya bir kere oraya silah gönderiyorsunuz, mühimmat gönderiyorsunuz. Onlar da Filistinli çocukların ölümünde kullanılıyor. Askerlerin giydiği içlikleri, kışlık kıyafetleri bile Türkiye'ye göndermiş. Onun dışında gönderilen tonla malzeme var. Bu malzemeleri İsrailler herhalde anı olsun diye almadılar. Kullanıyorlar sonuçta. Nasıl Filistin davasına zarar vermiyor olabilir? Sormak lazım. Şimdi bir de yani hani yıllar boyunca İsrail'le kamu önünde kavga edeceksiniz ama perde gerisinde ticaretiniz hiç kesilmeyecek. Her gün Türkiye'den İsrail'e kargo uçakları uçacak. Tekrar söylüyorum. İsrail'le ticaret yapmak suç değil, ayıp değil. Ama ayıp olan, ahlaksızlık boyutu olan iş şu. Perde önünde bambaşka şeyler söyleyip halkın duygularını istismar edip perde gerisinde milyon dolarların peşine düşmek. Asıl buradaki sorun o. Erdoğan rejiminin karakteristiğini göstermesi açısından bu önemli. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Yani meydanlara çıkacaksınız, İsrail Gazze diye ağlayacaksınız ama öbür tarafta oğlunuz patır patır İsrail'le ticaret yapacak. Hakan Fidan'ın oğlu İsrail'den getirdiği 3 milyon dolara aldığı Dinleme cihazlarını, teknolojik cihazları 50 milyon dolara MİT'e satacak. İsrail'den 3 milyon dolara alıyorsunuz. Sedat Peker de açıkladı bunu. Cevheri Güven'in videolarında da detayları var. 50 milyona MİT'e satıyorsunuz. Bunun gibi sayısız örnek var. Şimdi nereye koyacağız? Hani şunu anlayabilirim. Bakın birçok Arap ülkesi bile Erdoğan'dan daha ilkeli. Yani İsrail konusunda daha mutedil davranıyorlar. Ne yüksek perdeden asıp kesiyorlar ne de arkadan ticaret çeviriyorlar. Yani bu anlaşılabilir bir şey. Hakan Fidan ilişkilerimize zarar vermiyor diyor. Filistin davasını savunuyoruz diyor ama gerçekte öyle mi? Bunu takdirlerini size bırakıyorum. Gerçekten hani Erdoğan rejiminin siyasal İslamcıların karakteristiğini göstermesi açısından enteresan şeyler tecrübe ediyoruz. Yani bir taraftan Gazze'de her gün ölümler var. Gazze'de çocuklar ölüyorken Erdoğan ailesi, Binali Yıldırım'ın ailesi, AKP'nin önde gelenlerin hepsi vızır vızır İsrail'le ticaret yapıyor. İzahı zor bir durum. Gerçekten izahı zor bir durum. Tabii öbür taraftan şöyle bir şey de var. Biz Filistin için çok çalışıyoruz falan diyorlar ama yani Filistin sorunun çözümünde, Gazze'deki ateşkesin sağlanmasında, rehine takaslarında maalesef Türkiye yok. Yani keşke olsaydı. Keşke Türkiye bunu başarabilseydi. Yani Türkiye'nin hataları, Erdoğan rejiminin hataları sebebiyle oradaki fırsat da kaçtı. Hani bunu bir fırsat olarak mı görüyorum? Evet, yani Türkiye bölgenizde söz sahibi olacaksanız, bir otoriteniz olacaksa bir takım fırsatları değerlendirmeniz gerekir. Ukrayna önemli bir fırsattı. Erdoğan bunu yine kendi ailesine, çevresine, oligarkların parasını Türkiye'ye taşıyarak bir kazanca çevirmeye kalktı. Hani Erdoğan'da şöyle bir realite var. Hep söylüyorum. Erdoğan'ın bütün derdi paradır. Baktığı her yeri para olarak görür. Bunu Ahmet Davutoğlu da bir açıklamasında demişti. Gördüğü her yerde dolar yeşili görüyor diye. İsrail meselesinde de aynen öyle bakıyor. Burada da bütün hesabı kitabı bu süreçte nasıl ranta çevirebilirim derdinde, yoksa orada başka bir hesabı kitabı olduğunu söylemek çok mümkün değil. Öyle olmuş olsaydı Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri'yle, İsrail'le, Mısır'la ve diğer ülkelerle yaptığı zikzakları yapmazdı. Hani Erdoğan kadar esnek siyasetçi zor bulunur. Bu ara şunu da ifade edeyim. Cuma günü Hakan Fidan Washington'a geliyor. Kariyerinin ilk Washington seyahati resmi anlamda Dışişleri Bakanı olarak. Daha önce MİT Başkanı olarak gelmişti. Başka ziyaretleri de vardı. Önemli bir görüşme. Hakan Fidan için önemli. Kişisel kariyeri için de çok önemli. Çünkü Erdoğan sonrası planlar yapıyor malum. Ben de o gelişmeleri takip edip kulisleri toparlayıp size daha sonraki videolarda aktarmaya çalışacağım. Ama Hakan Fidan'ın Washington'a gelişi dediğim gibi önemli. Burada yapacağı temaslar belki arkasından, çünkü biliyorsunuz Biden'ın Erdoğan'a ambargosu devam ediyor. Erdoğan yoğun bir şekilde Washington'a gelebilmek için uğraşıyor. Hatta hatırlarsınız Suudi Arabistan dönüşünde artık Biden beni davet eder şeklinde bir açıklaması vardı. Bu diplomatik olarak çok örneği görülmüş bir şey değil. Yani tuhaf bir açıklamaydı aynı zamanda. Adeta lütfen Biden beni davet et şeklinde çıkış yapmıştı, mektup yazıyordu. Bakalım o mektubu Hakan Fidan nasıl değerlendirecek? O mektuba Washington tarafı nasıl yaklaşacak? Ama Hakan Fidan'ın kariyerindeki Dışişleri Bakanlığı'ndaki ilk Washington seyahati önemli. Antony Blinken'la görüşmesinden neler çıkacak, bir şey çıkacak mı?
Onları da takip edip size aktarmaya çalışacağım. Yayının başında dediğim gibi mevsim geçişi sebebiyle bir soğuk algınlığı yaşıyorum. O yüzden konuşurken sesim çok rahat çıkmamış olabilir. Kusura bakmayın. Ama yayıncılık böyle bir şey. Hasta da olsanız, başka sorunlarınız da olsa gündemi takip etmeye, analiz etmeye, yorumlamaya gerek var. Zaten YouTube yoğun sansür uyguluyor. Araya video koymadığınız zaman sizi daha da geriye atmış oluyor. Bu da sesinizi tamamen kesmiş oluyor. Dolayısıyla hani kulakları tırmalayan bir sesle konuşmuşsam dediğim gibi kusura bakmayın. Üzerinde çalıştığım dosyalar var. Güzel dosyalar geliyor. Şimdiden söyleyeyim. Yani beni çalışırken heyecanlandıran başlıklar var. Güncel gelişmeler var. Bunların hepsini izleyip, analiz edip size aktarmaya devam edeceğim. Kanala abone olur, VPN'e indirir ve Türkiye'den VPN kullanarak bağlanırsanız sansürü aşabilirsiniz diyelim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.